Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz imar çapı. İmar çapı nedir? Ne için kullanılır? Kullanırken nelere dikkat edilir? Onlarla ilgili bilgi vereceğim. Genellikle imar çapı aplikasyon krokisini aldınız. Zaten ben o konuyu anlattım detaylı bir şekilde elimden geldiği kadar. Nedir, ne işe yarar, kim tarafından verilir onu izlemediyseniz aplikasyon krokisi ile ilgili videoyu kartlar kısmına koymuşumdur. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim imar çapına. Şimdi imar çapı böyle bir evrak. Bu değişebilir. Bunun bir kesin kesin böyle olacak diye bir kanun kaidesi yok. Değiştirebilirler. Basit, daha basit de yapabilirler. Daha kötü de yapabilirler. Vermeyebilirler. Şifai olarak da söyleyebilirler. Bu artık tamamen belediyenin ya da özel idarenin artık ilgili kurumlarından alınan bilgilere göre değişir. Ben burada size basitçe hangi verinin ne işe yaradığını göstereceğim. İlk başta koordinat kısmından gidelim. 1, 2, 3, 4, 5 nolu noktalar verilmiş. Bunlar köşe koordinatları. Şurada yazıyor koordinatları. 6, 9, 7, 6, 7, 8, 9 nolu noktalar verilmiş. Onların da koordinatları burada. Şimdi buradaki çekmeleri görüyorsunuz. Bak 5, 3, 3, 5. Yani diyor ki bize 6, 7, 8, 9 nolu noktaların arasındaki alana sen yapı yapabilirsin. İmar çapında bunu demek istiyor. Gelelim buraya. Buradaki olay bize diyor ki ayrık nizam iki kat yapı yapabilirsin. En fazla. Bunların bazen ekstrem durumları olabiliyor. Onları daha detaylı anlatabilirim başka videolarda ama şu anda genel kanunlarla genel olması gerekenleri belirteyim. Ayrık nizam diyor iki kat yapı yapabilirsin diyor. Şuradaki değerler de task ve kask değerleri. Diyor ki bana parselin diyor alanının diyor %40'ını diyor zeminde kullanabilirsin. %80'ini diyor toplam inşaat alanında kullanabilirsin. Yani bizim arsa miktarımız düz hesap olsun 1000 metrekare ise bunun diyor %40'ı yani 400 metrekareye kadar yapı yapabilirsin diyor. %80'i diyor 800 metrekareye kadar da inşaat alanı yapabilirsin diyor. Yani genel geçer kanunla 400 çarpı 401. kat 402. kat toplam 800 metrekare inşaat yapabilirsin diyor. Ama şunu yapabilirsiniz. Kanun, nizam ve inşaat bilgisine dayanarak söylüyorum. 400 değil de ben zeminde kardeşim 300 kullanacağım dersiniz. Sonra dönersiniz o kullanmadığınız 100 metrekareyi ikinci katta kullanabilirsiniz mesela. Ya da burada bana %40 demiştir.
Ben %40'ı zeminde kullanamıyordurum. Peki oradaki hakkım ölecek mi? Tabii ki ölmeyecek. Bunu tutarsın bir üst katta %80'e dayanarak diğer inşaat alanlarına kullanabilirsiniz. Bunu <laughs> 2 kat değil de 3 kat, 4 kat, 5 kat olduğunu varsayıyorum. Örnek veriyorum. Burada 400 metre kullanabilirken 300 metrekare kullandıysanız o geri kalan 100 metrekareyi 4 katlıysa binanız birinci katta kullanamadığınız için geri kalan işte 100 metrekareyi bölersiniz 33 metrekare yapar. Zeminde 300 metrekare yaptıysanız yapıyı üst katlarda 333, 333, 333 şeklinde bu kalan inşaat alanınızı tabanda kullanmadığınız inşaat alanınızı toplam alanda kullanabilirsiniz. Bunun adı TASK taban alanı katsayısı. Bunun adı KASK kat alanları katsayısı. Şimdi mesela demiş ki bu arada şu var. %40'dan fazla şu alan tutuyorsa siz yine %40 kullanmak zorundasınız. Ama %40'ın altındaysa buradaki alanı kullanmak zorundasınız. Maksimum. Şimdi diyor ki parselde inşaat toplam oturum alanı diyor mesela 168,558 metrekareyi geçemez. Kask 365,848 metrekareye geçemez. Çapta verilen noktalar içerisinde taban alanı çözülecek. Yol cephesinde bahçe cephesi mesafesi 5 metre az bırakılamaz. Yan ve arka bahçelerinde bahçe mesafesi 3 metreden fazla bırakılamaz. Yol cephesine 1,5 metre açık veya kapalı çıkma yapılabilir. 3 metreden olan cephelere çıkma yapamazsınız. Diyor, aynen dediğim noktaya geliyor işte. Siz binayı çözdünüz. Sülüliyeti sağladınız. Şurada mesela 5'i çekmek zorundasın. Şuradan da 5'i çekmek zorundasın. Şuradan 3'ü çektin, buradan 3'ü çektin. Ama mesela şu 3 olan mesafe 4'e 5'e kadar çıkabilir. Şurayı oynatamazsın. Ha, girintiyle çıkrıntıyla söylemiyorum. Başıyla sonuyla söylüyorum. Şurayı değiştiremezsin. Burayı da değiştiremezsin sülüliyeti bozmamak için. Yani şurada istersen 6 metrelik bina cephesi yap, istersen 7 metrelik bina cephesi yap. Yani sonuna kadar kullanmak zorunda değilsin. Ama binayı yaparken şu köşede başlaman gerekiyor binayı çözmeye. Niye? Şuradaki vatandaş da ev yaparken seninkiyle aynı hizada yapsın. Şuradaki vatandaş da ev yaparken seninkiyle aynı hizada yapsın binayı. Bir bina girintide, bir bina çıkrıntıda olmasın. Sen 5 çekerken o adam 4 çekmesin. Ya da sen 4 çekersen o adam 5 çekip de geride kalmasın bina. Şu binalar komple tak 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 gitsin. Şimdi burada gelelim, ekstrem bir nokta var. Eğer senin yanında yapılmış bir bina varsa mevcudiyette, Ve bu sülüliyeti bozduysa bir şekilde 5 çekmesi gerekirken işte örnek veriyorum 20 yıl önce haritacı yoktu ve 20 yıllık bina ve baktım bunun daha 20-30 yıl ömrü var bu binanın. Bu binayı asıl olarak kabul edersin. Sülüliyeti bozmamak için şu yoldan kaç çektiyse sen de onu çekmek zorundasın. Sen de aynı miktarda çekersin. Ha bu bina çok eskidir, yıkılacak durumdadır, harabe durumdadır. Onu görmemezlikten gelebilir ilgili belediyesi. Burada gördüğünüz gibi parsel bilgileri var. Şu 457.31'i muhtemelen 0.40'la çarpmışlar. Şu alan fazla geldiği için burada gitmişler. Task'ı ona göre yapmışlar. Bu kadar basit. Burada görüyorsunuz su basman mesela vermiş. 1.20'den maksimum 1.20 olacak demiş. Ön bahçe, yan bahçe mesafelerini, yol mesafelerini girmiş. Ön bahçe dediği yol mesafesi tekrardan girmiş. Mesela H max vermiş burada. Çok yanlış bir uygulama H max vermek. Şöyle yanlış bir uygulama. Mesela adam buranın altına yüksek katlı, mesela 3,5 metre bir bina yapmak istiyorsa yüksek kat, sadece dükkan olarak düşünmeyin. Ev olarak da yapabilir. Şimdi 3,5 onu yaptı. Tuttu. 3 metrede üst katı çıktı. Hop 6,5 metre. Bu adam sıfır su basman perdesi yapmak zorunda. Sıfır su basman yapmak zorunda. Ya da geliyorum. Su basmanı sen 1.20 verdin. Tamam. Adam 1.20'yi sonuna kadar kullanabilir. 1.20'yi kullandıktan sonra bu adamın 1.20'yi çıktığın zaman burada ne yapar? 4.30 yapar. Adamın binası sığmıyor iki kat. H maksimum kullanamıyor. H maksimum kanuna ters geliyor. Burada H maksimumu ya 7.5'a çıkarmaları gerekiyor ya da H maksimumu kanundan kullanarak 3.5, 3.5, 7 bitti. Ya da şu su basman perdesini daha düşük vermeleri lazım. Su basman perdesini daha düşük veremeyeceklerine göre su basmanı şuradaki H maksimum mesela hatalı. Ve demiş ki plan notları imar mevzu hükümlerine göre bir yıl süreli düzenlenmiştir. İnşaat izni içermez, bilgi amaçlı yalnızca proje tanzim eder. Projeler onaylanıp ruhsat alınmadan herhangi bir inşai faaliyeti, kazı, dolgu yapılamaz. İmar planında değişiklik olursa herhangi bir hak talep edilemez. Görüldüğü üzere buraya da notlarını düşmüşler. Şimdi gelelim. Mesela buraya bir tane antet koymuşlar. Şey koymuşlar. Ne diyorlar buna? Bilgilendirme kısmı diyeyim ben size. Mesela burada demiş H maksimum serbest, ayrık nizam, emsal vermiş mesela burada. Emsalde de yatay ve düşey istediğin gibi kullanabiliyorsun. Buraya açıklama kısmını koymuşlar. H maksimum 6,5 metre demiş mesela.
Ondan sonra ön bahçe mesafesi, yani yol mesafeleri. Ayrık düzen kat adedi. Mesela A4. Burada mesela B4 olsaydı bitişik olacaktı. Ondan sonra çok gözükmez. Çok yani ortanıza gelmez. İkiz nizamlar var. İK yazarlar, İN yazarlar. Onların açıklamalarını yazmak zorunda. Mesela ayrık nizam 3 katta demiş olabilirler. Burada gördüğü gibi bitişik nizam 3 katlı olmuş gözüküyorlar. Bizim buradaki binalar genellikle ayrık ya da bitişik olduğu için sadece ikisini yazmışlar, geçmişler ve burada taban alanı kat sayısıyla kaskın olduğunu belirtmişler. Çok güzel bir hazır evrak sistemi, anlaşılabilir, mantıklı bir evrak sistemi. Sayı, tarih falan vermişler. Krokileştirmişler. Şurada gördüğünüz ada numarası, bu da parsel numarası. Bunlar da komşu parseller ve yollar. Gayet nizami, gayet güzel, gayet açıklayıcı bir tane şey olmuş, imar çapı olmuş. İmar çapı bu şekilde okunuyor arkadaşlar. Buna göre de bina oturumu yapılıyor. Şunu söyleyeyim. Şuradaki koordinatlar tam koordinatı yansıtmayabilir. Şimdi bilgilendirme amaçlı imar çapı verilen yerler var. Bazı belediyeler önden mesela vatandaş burayı almak istiyor ya da işte müteahhit buraya girmek istiyor gibi bilgiler veriyor. Onun için mesela geçici çap dedikleri bir çap olayı var. Şimdi geçici çapların buradaki koordinat değerleri farklılık yansıtabiliyor. Ona dikkat etmek lazım. Kesine kesin doğru değildir. Onlar zaten imzasız olur. Böyle bir A4'e basar verirler. <coughs> Onun doğruluğu daha da şeydir. Bunun en temizi aplikasyon krokisindeki koordinatlar girilir. Ondan sonra dönülür. Bina çizimi bitirilir. Çekmeler girilir. Ondan sonra bina çizimi yapmak daha makuldür. Şu dediğim gibi dikkat edilecek yerler çok. İmar çapı bu şekilde arkadaşlar. Genel bir imar çapının açıklamasıydı bu. Elimde daha fazla imar çapı geçerse onu da video olarak çekerim. Kanala yüklerim. Görürsünüz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.